Ben İbrahim Turan, e, Tahtalı Derince bölgesinde tıbbi aromatik bitkiler, lavanta, biberiye yetiştiriciliği yapıyoruz. iki bin yirmi bir yılında biberiyeye, iki bin yirmi iki yılında da lavanta yetiştiriciliğine başladık. on üç dönüm lavanta, altmış dönümde biberiye tarlamız var. Şu anda dibinin ot çapasını yaptırıyoruz. İlk, e, baharla birlikte. Şu anda ilk bitki hava alsın diye ilk dip çapasını yaptırıyoruz. Tahir Büyükakın'a ve Sekapark A Ş'ye verdiği katkılardan dolayı çok teşekkür ediyoruz.
Ee, Şahin Akpınar ben. Kocaeli Büyükşehir Belediyesi İştiraki Sekapark A Ş Tarımsal Hizmetler Saha Sorumlusuyum. Şu an Derince Tahtalı'da çiftçimiz, sözleşmeli tarım yaptığımız çiftçimiz İbrahim abinin arazisindeyiz. Burada on üç dönüm lavantamız, altmış dönümde biberiyemiz var. Ee, bahar temizliğini yapıyoruz şu an. iki bin yirmi beş yılı bahar temizliğini yapıyoruz. Ee, bereketli bir sezon olsun diyelim inşallah. Selamlar, sevgiler.